Tılsım Kralı, tarot destesinin en sağlam, en köklü figürlerinden biridir. Bu kart, güven, maddi gücün oturması, tecrübelerin meyveye dönüşmesi ve istikrar anlamına gelir. Sanki bir tarlada sabırla beklediğiniz, emekle büyüttüğünüz tohumların artık filizlendiğini, hatta meyve verdiğini simgeler. Oğlak Burcu olarak disiplin ve azminizle örülü yolculuğunuzda bugün bir durup bu başarıları takdir etmeniz gerektiğini hatırlatıyor. Hayatınızda köklü ve kalıcı yapıların kurulmakta olduğunu gösteriyor. Şimdi gelin bu kartın bugün hayatınıza hangi alanlarda nasıl dokunduğuna bakalım. Önce aşk ve ilişkiler. Oğlak Burcu olarak duygularınızı her zaman kolayca dışa vuran biri değilsiniz ama Tılsım Kralı bugün size sağlam, güvenilir ve sadık ilişkilerin değerini hatırlatıyor. Eşinizle, sevgilinizle ya da uzun süredir hayatınızda olan bir dostunuzla aranızdaki bağların derinleşebileceği bir zamandasınız. Belki partneriniz size güven dolu bir adım atacak ya da bir ilişkinin temelleri daha sağlam atılacak. Bugün ilişkilerde güven, sadakat ve karşılıklı destek ön planda olacak. Eğer kalbiniz boşsa karşınıza çıkacak kişiyle uzun vadeli ve ciddi bir bağ kurmanın ilk işaretlerini alabilirsiniz. Para, finans ve kariyer alanına geldiğimizde Tılsım Kralı, Oğlak'ın en çok sevdiği haberlerle geliyor aslında. Çabalarınızın karşılığını almak, işte bir terfi ya da büyük bir projenin tamamlanması, emeğinizin maddi olarak da dönüşümü bugün sizinle. Belki uzun zamandır beklediğiniz bir ödül ya da işten gelen bir kazanç kapıda. İş arkadaşlarınız ya da yöneticileriniz sizi daha fazla takdir ediyor, sorumluluğunuz artıyor. Eğer kendi işinizi yapıyorsanız bugün yatırımlarınızın meyvesini toplama günü olabilir. Oğlaklar için bugün ayaklarınızı yere sağlam bastığınız, finansal olarak da kendinizi güvende hissettiğiniz bir gün olacak. Ruhsal ve kişisel gelişim alanında ise Tılsım Kralı size yavaş ilerlemenin ve sabrın aslında ne kadar güçlü olduğunu hatırlatıyor. Belki kendinize zaman zaman daha fazlasını yapmalı mıyım diye soruyorsunuz. Bugün içinizdeki bilgeliğe güvenin. Deneyimlerinizden öğrenin, geçmişinize sahip çıkın ve geleceğe umutla bakın. Kendi değerinizin farkında olun. Sanki evren size sen zaten güçlüsün ve zamanı geldiğinde her şey sana açılacak diyor. Özellikle iç yolculuğunuzda kim olduğunuzun ve nereye vardığınızın farkına varmak bugün size huzur verecek. Evet sevgili oğlaklar, günün temel enerjisi bu kadar güçlü ve umut vadeden bir kartla açıldı. Şimdi bakalım odaklanmanız gereken alanda bugün neler var? Hemen ikinci karta geçiyoruz.
Evet sevgili oğlaklar, az önce temeli sağlam, huzur veren, güvenli bir enerjiyle başladık. Şimdi sıra geldi günün odaklanmanız gereken alanına. Hemen ikinci kartımı çekiyorum. Vay canına, karşımıza çıkan kart Tılsım Prensi. Gerçekten de bugünün ana temasıyla müthiş bir uyum yakaladık. Şimdi Tılsım Prensi ne anlama geliyor? Sizin için neler ifade ediyor? Birlikte inceleyelim. Tılsım Prensi kartı, bir işin temeline sadık kalmak, uzun vadeli planlara sadakatle hizmet etmek ve küçük adımların değerini bilmek anlamına gelir. Bugün karşınıza çıkan her fırsat, sabır ve istikrarla adım adım büyütülmesi gereken tohumlar gibi. Yani Oğlak'ın doğasında olan o planlı ve disiplinli yaklaşımı bu kartla birlikte bir kez daha ön plana çıkıyor. Şimdi bu enerjiyi hayatınızın üç önemli alanında nasıl kullanabileceğinizi detaylıca anlatmak istiyorum. Aşk ve ilişkilerde Tılsım Prensi size duygusal bağları yavaş yavaş, dikkatle inşa etmenin önemini hatırlatıyor. Eğer uzun süredir bir ilişkiniz varsa, bugün ilişkinin temelini güçlendiren ufak ama önemli adımlara odaklanmak çok kıymetli. Birlikte geleceğe dair somut planlar yapmak, örneğin ortak birikim hesabı açmak ya da birlikte bir kursa başlamak gibi sizi birbirinize daha da bağlayacak yeni sorumluluklar almak gündemde olabilir. Eğer hayatınızda biri yoksa, bu kart size sabırlı olmanı ve duygusal bağlantıların hemen oluşmasını beklemek yerine zamanla gelişecek ve kök salacak bir ilişki için alan açmanı öneriyor. Oğlak'ın geleneksel yapısı için bu kart özellikle önemli. Çünkü gerçek sevgiyi hızlı gelişen maceralarda değil, güvene ve zamana yayılan ilişkilerde buluyorsunuz. Bugün karşınıza çıkan biriyle hemen büyük hayaller kurmak yerine onu gerçekten tanımak ve güveni adım adım inşa etmek çok önemli. Para, finans ve kariyer alanında ise Tılsım Prensi uzun vadeli yatırımların ve küçük ama düzenli çabaların büyük sonuçlar getireceğini müjdeliyor. Kariyerinizde belki de uzun süredir devam eden bir projenin sonuçlarını almak üzeresiniz. Bir oğlak olarak zaten azminiz ve sorumluluk bilinciniz çok yüksek. Bu kart ise size şu anda başladığınız ya da yeni temellerini attığınız bir işin meyvelerini toplamak için sabırlı olmanız gerektiğini hatırlatıyor. Kazançlarınız belki aniden artmayacak ama sürekli ve disiplinli adımlarla ilerlerseniz başarı kesinlikle sizin olacak. Özellikle önümüzdeki günlerde küçük finansal fırsatları değerlendirmek, kenara biraz daha fazla koymak veya işinizle ilgili detaylarda titiz davranmak sizi büyük bir maddi güce taşıyabilir. Mesela bir zam talebi için adım adım hazırlandığınız bir görüşme bugün gerçekleşebilir ya da bir iş teklifi size küçük gibi görünen ama geleceği parlak bir başlangıç sunabilir. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise Tılsım Prensi, kendinizi geliştirmenin ve içsel güveninizi inşa etmenin küçük adımlarla başladığını söylüyor. Belki de son zamanlarda büyük bir değişim ya da ani bir aydınlanma bekliyordunuz.
Ama bu kart gerçek büyümenin sabırla, her gün bir tuğla daha ekleyerek gerçekleşeceğini hatırlatıyor. Bugün kendinize küçük hedefler koymak, örneğin her gün 10 dakika meditasyon yapmak, bir konuda günlük jurnal tutmak veya yeni bir şey öğrenmek size büyük bir iç huzuru ve istikrarı getirecek. Oğlak Burcu'nun o derin, köklü yapılandırma gücü burada devreye giriyor. Kendinizi bir dağın zirvesine tırmanan dağcı gibi düşünün. Her küçük adımda kaslarınız güçleniyor, özgüveniniz artıyor ve yolun sonunda o zirvede muazzam bir manzara sizi bekliyor. İlk kartımız Tılsım Kralı ile temelimizin sağlam olduğunu gördük. Şimdi Tılsım Prensi ile bu sağlam temel üzerine sabırla, dikkatle ve uzun vadeli düşünerek yeni bir yapı kuruyoruz. Yani bugün sizin için anahtar kelime istikrar ve adanmışlık. Hayatınızın hangi alanında olursa olsun her şeyin bir anda olmayacağını, esas değerin küçük ve sürekli çabalarda olduğunu unutmayın. Oğlak olarak sizin için başarı azar azar ama kalıcı inşa edilen bir yolculuk. Ve işte bugün bu yolculuğun en kritik dönemeçlerinden birindesiniz. Bakalım üçüncü kartımız bu yolculuğun devamında size nasıl bir rehberlik sunacak? Şimdi sıradaki karta geçiyoruz ve işte şimdi en heyecanlı ana geldik. Son kartımızı çekiyorum. Karşımızda Kader Çarkı. Sevgili Oğlak, bu kart size hayat döngülerinin, kadersel değişimlerin ve evrende hiçbir şeyin tesadüf olmadığının mesajını veriyor. Önceki iki kartta elde ettiğiniz istikrar ve kararlılığın ardından şimdi yaşamınızda yeni bir döngünün başladığına işaret ediyor. Kader Çarkı diyor ki, bazen ne kadar plan yaparsak yapalım değişim kaçınılmazdır. Bu kart size kontrol edemeyeceğiniz olaylarla karşılaştığınızda bile inancınızı kaybetmemenizi ve akışa güvenmenizi öğütlüyor. Özellikle aşk ve ilişkilerde kader çarkı artık bazı şeylerin değişmesi gerektiğini söylüyor. Belki uzun süredir aynı döngüde dönüp duruyorsunuz ya da ilişkinizde bir yenilenme ihtiyacı hissediyorsunuz. Bu kart duygusal olarak fazlasıyla sabit ve temkinli olmak yerine bazen yüreğinizin sesini dinlemenizi, yeni başlangıçlara açık olmanızı öneriyor. İlişkinizde bir tıkanıklık yaşadıysanız değişimden korkmadan iletişim kanallarınızı açın. Bekar bir oğlaksanız hayatınıza hiç beklemediğiniz bir anda biri girebilir. Şunu unutmayın, geçmişe aşırı takılı kalmak yerine önünüze gelen fırsatlara cesaretle yaklaşın. Para, finans ve kariyer alanında ise kader çarkı şunu söylüyor. Hayat size beklenmedik kapılar açabilir. Emeklerinizin karşılığını almanız için şimdi doğru zaman olabilir. Ancak bu kart aynı zamanda iş hayatında değişime direnmek yerine esnek olmanızı, yeni fırsatlara açık kalmanızı tavsiye ediyor. Sabit ve güvenli alanınızdan çıkmadan büyümeniz mümkün değil. Eğer bir terfi ya da iş değişikliği gündeminizdeyse korkmayın ve harekete geçin. Finansal olarak ise ani fırsatlara hazırlıklı olun ama riskleri de ölçülü biçimde yönetin.
Uzun vadeli düşünmekten korkmayın. Fakat gerektiğinde yeni yollara da sapmayı bilin. Ruhsal ve kişisel gelişimde ise kader çarkı dönüm noktasıdır. İçsel olarak kendinize sürekli aynı soruları sormaktan vazgeçin. Değişimin kapınızı çaldığını hissediyorsanız sezgilerinize güvenin ve kendinizi hayatın döngüsüne bırakın. Disiplinli yapınızı koruyun ama bir yere saplanıp kalmayın. Meditasyon, günlük tutmak ya da yeni bir kişisel gelişim tekniği denemek için harika bir zaman. Şunu yapın. Her gün en az 5 dakika sessiz kalarak kendi iç sesinizi dinleyin. Şundan kaçının. Sadece geçmiş tecrübelere tutunarak yenilikten korkmayın. İkinci kartımız olan Tılsım Prensi, odaklanman gereken alanı işaret ediyor. Aşk ve ilişkilerde yeni bir adım atma, kendini daha açık ifade etme ve ilişkilerde gelişim için çaba gösterme zamanı. Kariyer ve maddi konularda ise Tılsım Prensi sana sabırla ve azimle çalışmanın küçük ama istikrarlı ilerlemelerin sonunda büyük başarılar getireceğini söylüyor. Kişisel gelişim tarafında ise bu kart öğrenmeye ve deneyim kazanmaya açık olmanı, kendini geliştirmek için yeni yollar keşfetmeni teşvik ediyor. Özellikle Oğlak Burcu'nun geleneksel ve çalışkan yönleri bugün sana avantaj sağlayacak. Son kartımız Kader Çarkı ise günün rehberliği olarak tüm bu alanlarda değişimin ve yenilenmenin kapıda olduğunu gösteriyor. Aşk hayatında beklenmedik gelişmelere açık ol, belki de uzun süredir devam eden bir döngü kapanıyor ve yeni biri hayatına girebilir. Kariyer ve para konusunda ise Kader Çarkı sana fırsatları değerlendirme ve değişime esnek yaklaşabilme gücü veriyor. Ruhsal ve kişisel gelişimde ise bugün yaşadığın olaylar sana bir dönüm noktası olabilir, eski alışkanlıklardan özgürleşerek yeni bir bakış açısı kazanabilirsin. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın sana en çok dokunduğunu belirtmeyi unutma. Aşk mı, kariyer mi, yoksa kişisel gelişim mi? Senin hikayeni merak ediyorum ve paylaşman benim için çok değerli. Yarın seni yeni bir döngünün kapısında karşılayacağım. Önümüzdeki videoda Oğlak Burcu için çok özel bir kart açılımıyla beklenmedik bir fırsatın işaretlerini birlikte çözeceğiz. Merak ediyorsan mutlaka takipte kal. Günün sana mutluluk, huzur ve güç getirmesini diliyorum. Sevgiyle kal, disiplinin sana rehber olsun. Yarın